Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için yine çok güzel bir örgü modeli hazırladım. Yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncesinde ipimi göstereyim. Orta kalınlıktan ince ip kullanıyorum. Şişlerim üç buçuk numara. Şimdi modelimize geçelim. Ben burada örnek gösterebileceğim kadar ilmeğimi attım. Ufak da bir lastik hazırladım. Modelimiz on bir ve katlarından oluşuyor. Artı iki ilmek atıyoruz. Şimdi modeli ön yüzünden kurmaya başladım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve sıradaki dört ilmeği ters örüyorum. dört ilmek ters ördüm. Sıradaki iki ilmeği düz örüyorum. iki ilmek düz ördüm. Üçüncü ilmeği bir kez düz ördüm. İp, ilmeği biraz uzattım. Şişime doladım ve aynı ilmeği bir kez daha örüyorum. İlmeği iki kez örmüş oldum ve bir ilmekten üç ilmek çıkarmış oldum. Arada bir tane örmeden aldım ve yine bir ilmekten üç ilmek çıkarıyorum. Bir kez ördüm, bir kez doladım ve bir kez daha ördüm. Bu üçerli ilmeğin arasında bir tane ilmeğimiz var. Yine iki düz ördüm ve modeli tamamladım. Toplam on bir ilmekten bir model olmuş oldu arkadaşlar. Kenar ilmeği ile beraber on iki. Arada dört tane ters ilmeğim var. Ters örüyorum. İki modelin arasında dört ters ilmek var. Daha sonra yine iki düz. Üçüncü ilmeği iki kez düz örüyorum. Bir kez ördüm, bir kez artırdım ve bir kez daha ördüm. Bir ilmekten üç ilmek çıkarmış oldum. Üçerli ilmeğin arasında bir ilmeğim var. Düz yüzde örmeden alıyorum, arka yüzde ters örüyorum. Yine bir ilmekten üç ilmek çıkarmış oldum. Yine iki düz. Evet, toplam yine on bir ilmekten modelimizi yaptık. Kenar ilmeklerimiz de beş, beş ilmek, dört ters. Kenar ilmeğimle beraber beş ters ördüm ve sıramı tamamladım. Bu şekilde. Şimdi modelin arka yüzünde ikinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ilmek ters ördüm.
Şimdi burada üçerli ilmeklerimiz var arkadaşlar. Artırma yaptığımız ilmekler. Bu üç ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Arada bir tane ilmeğim var. Arka yüzde ters ördüm. Dediğim gibi ön yüzde örmeden alıyoruz. Yine diğer üçlü ilmeği de örmeden şişime aldım. Arada sekiz tane ters ilmeğim var. Ters örüyorum. Arka yüzde iki ilmeği, e, pardon iki modelin arasında sekiz tane ters örüyorum. Yani artırma yaptığımız ilmekten diğer ilmeğe kadar olan ilmekleri ters ördük. Yine bakın burada üçlü ilmeğim var. üç ilmeği örmeden şişime aldım. Aradaki bir ilmeği ters ördüm. Yine diğer üçlü ilmeği de örmeden aldım. Ve kalan ilmeklerimi ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, kenar ilmeği ile birlikte yedi ilmek ters ördüm. Evet, yine başta nasıl yaptıysak sonunda o şekilde bitirmiş olduk. Şimdi modelin ön yüzünde üçüncü sırasındayım. Bu sırada modele şekil veriyoruz arkadaşlar. Yine baştaki ilmeği örmeden aldım ve dört ters ilmeğim var, ters ördüm. Şimdi sırada iki düz ilmeğim var. Bu iki ilmeği örmeden sağ şişime aldım. İpimi arkaya attım. Sırada artırma yaptığımız üçlü ilmek var. Yandan batarak üçünü birlikte düz örüp kesiyorum. Daha sonra örmeden aldığım iki düz ilmeği sol şişime alıyorum. Bakın bu şekilde sol şişime taktım. Daha sonra kesme yaptığım ilmeği arkaya aldım. Ve bu örmeden aldığım iki ilmeği de düz ördüm. Arada bir tane ilmeğim var. Örmeden alıyorum. Yine üçlü ilmeği de üçünü birlikte örmeden alıyorum. Ve iki düz ilmeğim var. Düz örüyorum. Daha sonra üçlü ilmeği önden gelerek sol şişime alıyorum. İki ilmeği de yine sağ şişime takıyorum. Yer değiştiriyorum. Daha sonra üçlü ilmeği içeriden batarak düz örüp kesiyorum. Evet, ilmek sayım yine eskisi gibi yedi ilmek. Arada dört ters ilmeğim var. Ters örüyorum.
dört ters ördüm. Sırada iki düz ilmeğim var. Örmeden şişimi alıyorum. İpi arkaya attım. Yine üçlü artırma ilmeğim var. Üçünü birlikte yandan batarak düz örüp kestim. Daha sonra örmeden aldığım iki ilmeği sol şişime alıp yer değiştirdim ve iki ilmeği düz ördüm. Arada bir ilmeğim var. Örmeden aldım. Yine üçlü ilmeği de örmeden alıyorum ve iki düz ilmeğim var. Düz örüyorum. Yine önden gelerek üçlü ilmeği sol şişime alıyorum. Öndeki iki ilmekle yer değiştiriyorum. İki ilmeği arkaya aldım ve üçlü ilmeği içeriden batarak düz örüp kesiyorum. Kalan ilmeklerimi de yine ters örüyorum. Kenar ilmeğimle beraber beş ilmek ters ördüm. Evet, bu şekilde üçüncü sıramızı da tamamladık. Şimdi modelin arka yüzünde e, dördüncü ve son sırasındayım arkadaşlar. İlmeklerimin hepsini ters örüyorum. Evet, sıramı tamamladım. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, modeli bir kez gösterip anlatmış oldum. Modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Şimdi modelimiz iyice anlaşılsın diye ikinci kez kuruyorum. Yine en başta nasıl yaptıysam o şekilde başlıyorum. Baştaki ilmeği örmeden aldım ve dört ters ilmeğim var. Ters örüyorum. Gördüğünüz gibi ilmeklerin yerleri de belli oldu arkadaşlar. Ana model, ara model yerleri belli oldu. Evet, iki düz örüyorum. iki ilmek düz ördüm. Üçüncü ilmeği iki kez örüyorum. Artırma yapıyorum. Arada bir tane düz ilmeğim var. Örmeden alıyorum. Yine sıradaki ilmeği iki kez örüp bir ilmekten üç ilmek çıkarıyorum. Kalan iki düz ilmeği de yine düz örüyorum. Evet, arada dört ters ilmeğim var. Ters örüyorum.
İpi arkaya attım, iki düz. Üçüncü ilmeği bir kez ördüm, bir kez doladım, bir kez daha ördüm. Aradaki düz ilmeği örmeden aldım ve yine sıradaki ilmeği bir kez ördüm. İlmeğimi biraz uzattım, şişime doladım, tekrar ördüm. Yine iki düz ilmeği düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. beş ilmeğimi de ters örüyorum. Kenar ilmeğimle birlikte beş ilmeğim var. beşini de ters ördüm. Evet, birinci sırayı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzünde ikinci sırasındayım. Baştaki ilmeği örmeden aldım ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, baştaki ilmekle birlikte yedi tane ilmeğim oldu. Şimdi burada üçlü artırma ilmeğini arka yüzde örmeden sağ şişime aldım. Daha sonra ortadaki ilmeği ters ördüm. Ön yüzde örmeden almıştım. Diğer üçlü ilmeği de örmeden aldım ve arada iki modelin arasında sekiz tane ters var. Ters örüyorum. Bir artırmadan diğer artırmaya kadar sekiz ilmek ters örüyorum. Şöyle göstereyim. Evet, yine artırma ilmeklere geldim. Üçünü de örmeden sağ şişimi aldım. Üçlü artırmaların arasında bir tane ilmeğim var. Ters ördüm. Arka yüzde ters örüyorum. Yine üçlü ilmeği örmeden aldım ve kalan iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kalan yedi ilmeği de yine ters ördüm. Şimdi modelin ön yüzünde üçüncü sırasındayım. Üçüncü sırada modele şekil veriyoruz. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve yine dört ters ilmeğimi ters ördüm. Bunlar sabit arkadaşlar. Arka yüzde de ön yüzde de bu şekilde. Sıradaki iki düz ilmeği örmeden aldım. İpi arkaya attım. Daha sonra üçlü artırma ilmeğime yandan batarak üçünü birlikte düz örüp kestim. Sağ pardon sol şişimi örmediğim iki ilmeğe taktım ve sol şişimi aldım. Düz ördüm. Yer değiştirdim. Aradaki düz ilmeği yine örmeden aldım. Üçlü ilmeği de örmeden aldım. Sıradaki iki düz ilmeği düz ördüm. Daha sonra önden gelerek üçlü ilmeği sol şişime taktım. Diğer iki ilmeği de çıkarıp sağ şişime taktım ve içeriden batarak üçlü ilmeği düz örüp kestim. İlmek sayım yine eskisi gibi yedi tane bu şekilde. Arada dört ters ilmeğim var. Ters örüyorum.
İpi arkaya attım. Pardon, atmadım. İki düz ilmeği örmeden aldım. İpi şimdi arkaya atıyorum ve üçlü ilmeğimi yandan batarak düz örüp kesiyorum. Daha sonra örmeden al, aldığım ilmekleri sol şişime alıyorum. Arkadan gelerek sol şişime taktım. Kesme yaptığım ilmeği sağ şişime aldım ve bu iki ilmeği düz ördüm. Aradaki düz ilmeği, bir tane ilmeğim var, örmeden aldım. Diğer üçlü ilmeği de örmeden aldım ve sıradaki iki düz ilmeği de yine düz ördüm. Daha sonra yine önden gelerek üçlü ilmeği sol şişime aldım ve iki ilmekle yer değiştirdim. Ve içeriden batarak düz örüp kestim. Üçünü birlikte ördüm, kestim. Kalan ilmeklerimi de yine ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört ters ilmeğim kenar ilmeğimle birlikte beş ilmek ters örüp sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzünde dördüncü ve son sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve ilmeklerimin hepsini ters örüyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok kolay bir model.
Ee, model ilerleyince de çok gösterişli, güzel bir model oluyor. Evet, sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, modeli iki kez gösterip anlatmış oldum. Evet, sanırım anlaşılmıştır arkadaşlar. Modeli şimdi de büyük parça üzerinde göstereyim. Büyük parçada duruşu da bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok şık ve ağır duran bir model. Yapması da çok kolay, çabuk ilerleyen bir model. Evet, kabartmalı. Şöyle her açıdan örgüyü gösteriyorum. Ben böylece yeleğe çok yakıştırdım arkadaşlar. Rengi de hoşuma gitti. Bakın.
Arka yüzü de bu şekilde. Evet, tabii ki bu modeli birçok yerde kullanabilirsiniz. Yine hırkada, kazakta, süveterde, atkıda, berede aklıma gelen birçok yerde kullanabilirsiniz. Tercih sizin. Uzun zamandır aklımda olan bir modeldi. Bir türlü kısmet olmadı. Kısmet bugüneymiş arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.